Sâniyen Sâni-i Hakîm anâsırı tahrik edip tavzif ederek onlara bir ücret-i kemal hükmünde madeniyat derecesine çıkarmasıyla ve madeniyata mahsus tesbihatları onlara bildirmesiyle ve madeniyatı tahrik ve tavzif edip nebatat mertebe-i hayatiyesinin makamını vermesiyle ve nebatatı rızık ederek tahrik ve tavzif ile hayvanat mertebe-i latifini onlara ihsan etmesiyle ve hayvanattaki zerratı tavzif edip rızık yoluyla hayat-ı insaniye derecesine çıkarmasıyla ve insanın vücudundaki zerratı süze süze tasfiye ve taltif ederek ta dimağın ve kalbin en nazik ve latif yerinde makam vermesiyle bilinir ki harekat-ı zerrat hikmetsiz değil, belki kendine layık bir nevi kemalata koşturuluyor. Salisen zihayat cisimlerin zerrat içinde çekirdek ve tohumdaki gibi bir kısım zerreler öyle manevi bir nura, bir letafete, bir meziyete mazhar oluyorlar ki sair zerrelere ve o koca ağaca bir ruh, bir sultan hükmüne geçer. İşte azim bir ağacın bütün zerratı içinde bir kısım zerrelerin şu mertebeye çıkmaları o ağacın tabakayı hayatında çok devirleri ve nazik vazifeleri görmesiyle olduğundan gösteriyor ki Sani Hakim'in emriyle vazife-i fıtrat içinde zerratın enva harekatına göre onlara tecelli eden esmanın hesabına ve şerefine olarak birer manevi letafet, birer manevi nur, birer makam, birer manevi ders almalarını gösteriyor. Elhasıl madem Sani Hakim her şey için o şeye münasip bir noktayı kemal ve ona layık bir mertebe-i feyzi vücut tayin edip ve o şeye o noktayı kemale say edip, elhasıl madem Sani Hakim her şey için o şeye münasip bir noktayı kemal ve ona layık bir mertebe-i feyzi vücut tayin edip ve o şeye o noktayı kemale say edip gitmek için bir istidat vererek ona sevk ediyor ve bütün nebatat ve hayvanatta şu kanun-u rububiyet cari olmakla beraber cemadatta dahi caridir ki adi toprağa elmas derecesine ve cevahiri aliye mertebesine bir terakkiyat veriyor ve şu hakikatte muazzam bir kanun-u rububiyetin ucu görünüyor. Hem madem o Halık-ı Kerim tenasül kanunu aziminde istihdam ettiği hayvanata ücret olarak birer maaş gibi birer lezzeti cüz'iye veriyor ve arı ve bülbül gibi sair hıdemat Rabbaniye'de istihdam olunan hayvanlara birer ücreti kemal verir, şevk ve lezzete medar birer makam veriyor ve şunda bir muazzam kanunu keremin ucu görünüyor. Hem madem her şeyin hakikati Cenab-ı Hakk'ın bir isminin tecellisine bakar, ona bağlıdır, ona aynedir. O şey ne kadar güzel bir vaziyet alsa o ismin şerefinedir. O isim öyle ister, o şey bilse bilmese o güzel vaziyet hakikat nazarında matluptur. Ve şu hakikatten gayet muazzam bir kanunu tahsin ve cemalin ucu görünüyor.
Hem madem Fatır-ı Kerim, Düstur-u Kerem iktizasıyla bir şeye verdiği makamı ve kemali o şeyin müddeti ömrü bitmesiyle o kemali geriye almıyor. Belki o zi kemalin meyvelerini, neticelerini, manevi hüviyetini ve manasını, ruhlu ise ruhunu ipka ediyor. Mesela dünyada insanı mazhar ettiği kemalatın manalarını, meyvelerini ipka ediyor. Hatta müteşekkir bir müminin yediği zail meyvelerin şükrünü, hamdini mücessem bir meyve-i cennet suretinde tekrar ona veriyor. Ve şu hakikatte muazzam bir kanunu rahmetin ucu görünüyor. Hem madem Halık-ı bimisal israf etmiyor, abes işleri yapmıyor, hatta güz mevsiminde vazifesi bitmiş, vefat etmiş mahlukların enkaz-ı maddiyesini bahar masnuatında istimal ediyor, onların binalarında derc ediyor. Elbette, elbette yevme tübeddelül ardu gayral ardı. O gün yeryüzü başka bir şekle girer. İbrahim Suresi 48 sırrıyla ve inned dârel âhireti lehiyel hayvânü. Asıl hayata mazhar olan ise ahiret yurdudur. Ankebut Suresi 64. İşaretiyle şu dünyada cami, şuursuz ve mühim vazifeler gören zerrat arziyenin elbette taşı, ağacı, her şeyi zihayat ve zişuur olan ahiretin bazı binalarında derç ve istimali muktezai hikmettir. Çünkü harap olmuş dünyanın zerratını dünyada bırakmak veya ademe atmak israftır ve şu hakikatten pek muazzam bir kanunu hikmetin ucu görünüyor.